Şu hani meşhur Horoz Nuri'den Rüknettin. <laughs> Bana hiç benzemez ha. Kafası sekiz silindirli motor gibi çalışır. Erkeklik kitabını da limonlu çay gibi içmiştir. İki eli kanda olsa bile dişiye ıslık çalar. Son numarası da Bedia. Karıyı ben görmedim ama anlattığına göre evlere şenlik bir taziymiş. Geçenlerde de Rüknettin abi düğün yapacağım diye karının evini ipotekleyip parayı develemiş, iyi mi? Şimdi başı dertte. Bedia zillisi de telli duvaklı düğün isterim diye tutturmuş.
Bana müsaade ciğerimin nefesi. Şey... Ee, gel bir kere öpeyim.
Aa, şimdi olmaz, nikahtan sonra.
Avans ver gül goncem, avans.
Çapkın, yaramaz çocuk seni. Bak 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 bak. <laughs>
Bedia, Bedia, Bedia.